Değişti. Rizespor maçının oynandığı cumartesi günü belki öğlen saatlerinde taraftarın, camianın büyük bölümü biraz daha karamsar bakıyordu sezona ama Fenerbahçe maçının ardından bambaşka bir noktaya geldi. Siz Galatasaray Teknik Direktörlüğünüz döneminde benzer süreçleri de yaşadınız. Stresli süreçlerden çıkıp olumlu atmosfere çevirmeyi başardınız. Bu süreç sizin adınıza nasıl geçti? Bu bir haftalık süreçte neyi doğru yaptığınızı düşünüyorsunuz? Nasıl bu motivasyona getirdiğinizi düşünüyorsunuz?
Şöyle aslında yani dışarıdan öyle gözükse de bizim Florya'daki ortamımız daha bambaşka. Yani dışarıdan çok farklı her şey yansıtılıyor, çok farklı görünüyor ama burada benim oyuncularımla birlikteki isteğimiz, arzumuz, konsantrasyonumuz, hazırlanmamız, özgüvenimiz hep çok yüksek. Bunu hep belirtiyorum. Yani dışarıda suni bir ortam yaratılıyor ama Florya tarafı bize de hep sorduklarında biz takımımıza güveniyoruz, oyuncularımıza güveniyoruz, kendimize güveniyoruz ve bunu biz tabii ki sezon başında hatalar yaptık, yanlışlar yaptık. Zaten sezon başı adı üstünde, yani bir hazırlık dönemi tamamlıyorsunuz. İşte milli takımdan gelen oyuncular, yani bütün Avrupa aslında bunu konuşuyor. Yani bu kadar oyunculara yük bindirmek doğru mu değil mi tartışılıyor. Yani mental olarak da oyunculara çok fazla maç oynatıyoruz. Yani geçen sene yaklaşık 12-13 ay sürdü. Yani sezon bittiğinde bir seneyi geçmişti bazı oyuncularımız. O yüzden yani bunların tekrar lige odaklanması, futbola odaklanması, yani bunlar her takım için süre alıyor. Bazen bizim için fazla da alabiliyor. Bence özellikle playoff maçları tam hazır olmadığımız ve kadro olarak da çok eksik olduğumuz maçlardı. Ama şu anda kadromuz tamamlandı, transfer dönemi bitti. Aslında sizin söylediğinize yakın bir şey oradan söyleyeceğim. Yani transfer dönemi bittikten sonra bizde hep bir sakinleşme olur. Sadece futbola odaklanılır, maça odaklanılır. Yani ben, takımım, oyuncularım ve taraftarlarımız artık sadece ve futbola ve maça odaklandık. Oynayacağımız maçlara odaklandık. Bu da bize aslında dediğim gibi yani sahaya odaklanmak hem galibiyetler getiriyor, başarılar getiriyor. Yani geçtiğimiz 2 senede de bunları yaşadık. Hep sezon başları bizim için daha sıkıntılı başladı ama devamında gerçek gücümüzü ortaya koyduk, kadro gücümüzü ortaya koyduk, özgüvenimizi gösterdik. Çok büyük rekorlar kırdık, çok büyük maçlar kazandık. Tabii bunların yanında kaybettiğimiz maçlar da oluyor, olacak. Yani bunu da hiç istemiyoruz, hiç kaybetmek istemiyoruz ama futbolun içerisinde bu da var. O yüzden hani kendimize olan güvenimizi devam ettirmemiz gerekiyor. Bu maçta bunlardan biri. Aslında yani tam tersini söyleyeceğim. Şimdi de çok fazla kendimizi dev aynasında görmemiz gerekiyor. Tamam 6 maç kazandık, derbiyi kazandık ama yarın bir maç daha var. Avrupa Kupası, yeni bir serüven bizi bekliyor, yeni bir heyecan bizi bekliyor. Bence yani bu süreyi de, başarılı geçen süreyi de tabii ki pozitif olarak alıp Ama mental olarak yarınki maça çok iyi hazırlanmamız gerekiyor. Çok iyi olmamız gerekiyor. Yani burada özgüvenimiz yerinde, bunu kullanacağız tabii ki ama yani kafamızın hiçbir tarafında da yani biz hafta sonu Fenerbahçe'yi yendik. Yani tamam artık yapacak bir şey yok diye bir şey yok. Yani biz bu maçı çok önemsememiz gerekiyor. Çok iyi çıkmamız, yani bugün son antrenmanımız burada da oyuncularımla birlikte benim bunu göstermem gerekiyor. Yarın maçın başlangıcında da bunu göstermemiz gerekiyor. Yani biz aç bir takımız, başarıya açız, galibiyete açız. Yani bunu da yarın aynı şekilde sahada göstereceğimize inanıyorum.
Mustafa Bey.
Mustafa Mandev, TV Spor, başarılar öncelikle hocam. Icardi artık döndü, sakatlığını atlattı. Osimhen, Icardi, Batshuayi gibi çok önemli bir forvet hattı var Galatasaray'ın. Taraftarın en çok merak ettiği konulardan biri Osimhen ve Icardi'yi aynı anda sahada görebilecek miyiz? Bunu sormak istiyorum.
Şöyle tabii yani Icardi Fenerbahçe maçı kadrosunu aldık. 2 gün antrenmana çıktı bizle. Tabii ki o takımın yanında olmak istedi. Zaten o heyecanını, maç içerisindeki heyecanı, maç öncesi arkadaşlarına olan desteğini, maçtan sonraki sevincini çok net bir şekilde hepimiz gördük. Bir hazırlanma sürecindeyiz sakatlık sonrası. Tabii ki ikisi bir arada oynayacak. İnşallah üçü de bir arada oynar. Yani futbol bu, yani kimin oynayacağı da bilinmez. Dediğim gibi planlarımız var, düşüncelerimiz var. Bence yani asıl odaklanmamız gereken, yani sistemlerden kimden çok, yani takım oyunu üzerine odaklanmamız gerekiyor. Başarı üzerine odaklanmamız gerekiyor. Yani buradaki her oyuncu çok değerli. Herkes oynayacak. Tabii ki rotasyonlarımız da olacak zaman zaman. Tabii ki bu kadar yoğun tempo içerisinde bazen oyuncu değişiklikleri de yapacağız. Bu da düşüncelerimizden biri. Ama yani zaten Icardi ve Osimhen gibi iki tane önemli, değerli, büyük oyuncuyu her zaman beraber oynama ihtimali bizde çok fazla olacak tabii ki.
Kaya Bey.
Yarın için başarılar. Sorum Yunus'a. Galatasaray'ın sol kanatı, orijinal sol kanatı yok tartışmalarına noktayı koyduğunu düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte nasıl bir Yunus Akgün izleyeceğiz? Okan Hoca da bu düşünceme katılır mı?
Yani uzun bir süredir düzenli zaten oynamıyordum. Ama şu anda hocam bana şans verdi. Ben de hocamın hem güvenini hem camiamızın bana olan güvenini, taraftarın güvenini boşa çıkarmamak için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Oynamadığım zamanlarda her zaman kendimi fiziksel olarak ve mental olarak her zaman hazır tutmaya çalıştım. Şu anda hayalimden birini yaşıyorum ve oynamaya başladım. Oynadıkça daha da iyi bir Yunus olacağına inanıyorum. Tabii ki de kendi performansım çok önemli ama benden daha önemlisi takımın her zaman kazanması ve daha iyi olması. Dediğim gibi inşallah böyle devam ederiz. Her şey çok güzel gidiyor. İnşallah ben de takıma katkı sağlamaya devam ederim.
Ben de aynı şekilde yani üstüne koyarak gidiyor. Her maç daha yukarıya çıkıyor. İnşallah bu performans zaten Yunus'un bu yeteneği, kalitesi çok var. Oynadıkça da tabii ki futbolcu için oynamak çok önemli. Üst üste koyarak gidiyor. Yani oyun içerisinde de Yunus Barış değişikliğimiz her zaman saha içerisinde yapabileceğimiz ihtimallerden biri. Hem sağ hem sol. Yani aynı şekilde Sallai da sağ sol kanatta oynayabilen bir oyuncu. O yüzden iyi kanat oyuncularımız var, iyi oyuncularımız var bir kere. İyi karakterler hepsi ve takıma çok önemli destek sağlıyorlar. Ben böyle bir grupla çalıştığımdan dolayı da çok mutluyum.
Çağatay Bey.
Çağatay Çelik, HT Spor. Hocam ilk iki sezonun aksine bir transfer politikası geçirdi Galatasaray bu yaz. Yaş ortalaması daha düşük oyunculara gidildi ve sizin oyun karakterinizde de yoğun baskı ve fiziksel kalite gerektirdiğini biliyoruz. Bu anlamda ikinci Okan Buruk dönemi başlıyor diyebilir miyiz?
Şöyle yani yaş ortalaması olarak bence iyi bir yerdeyiz. Yani yanlış bilmiyorsam hatırlamıyorsam 26 yaş ortalamamız.
Derler hepsi. Ve
Yani bence bir büyük takım için Galatasaray için yani çok çalıştığımdan dolayı çok mutluyum.
takıma çok önemli destek sağlıyorlar. Ben böyle bir grupla çalıştığımdan güzel bir yaş ortalaması. Yani Muslera ve Mertens'i çıkarttığımızda yani en yaşlı onları çıkarttığımızda tabii ki diğer oyuncular orta yaş ve genç oyuncular.
HT Spor. Hocam ilk iki sezonun aksine bir transfer politikası geçirdi Galatasaray bu yaz. Yaş ortalaması daha düşük oyunculara gidildi ve sizin oyun karakterinizde de yoğun baskı ve fiziksel kalite gerektirdiğini biliyoruz.
Ya bu Galatasaray'ın geleceği için bence önemli birincisi. Yani oyuncularımızın değeri sadece yani burada oynama değil, her zaman
Bu anlamda ikinci Okan Buruk dönemi başlıyor diyebilir miyiz?
Şöyle yani yaş ortalaması olarak bence iyi bir yerdeyiz. Yani yanlış bilmiyorsam hatırlamıyorsam 26 yaş ortalamamız.
kulüpler şunu da düşünür oyuncular için. Yani bir sonraki satışı olacak oyuncu mu diye düşünürsünüz transferi yaparken. Yani ona göre bu paraları ödersiniz.
Yani bence bir büyük takım için Galatasaray için çok önemli, değerli.
Bence bu anlamda önemli, güzel bir yaş ortalaması.
Yani takım oyuncularını kadroya kattık.
Yani Muslera ve Mertens'i çıkarttığımızda yani en yaşlı onları çıkarttığımızda tabii ki diğer oyuncular orta yaş ve genç oyuncular.
İyi karakterler bence. Yani gelen oyuncular çok çabuk takıma yani oyuncu olarak ve kişilik olarak da çok çabuk uyum sağladılar bence.
Bu seneki en önemli şeylerden biri önemli birincisi.
Ya bu Galatasaray'ın geleceği için bence takımı sahiplenen, oyuncularımızın değeri sadece yani burada oynama değil, her zaman
Yani oyunu sahiplenen ve iyi profesyoneller oynasa da oynamasa da çalışan ve antrenmanda her şeyini veren profiller bu sene bizle beraber.
kulüpler şunu da düşünür oyuncular için. Yani bir sonraki satışı olacak oyuncu mu diye düşünürsünüz transferi yaparken.
Dediğim gibi yani bu belki 3-4 sene 5 sene bu devamlılık genç oyuncuların kadroda olması, yani 3 senelik 4 senelik 5 senelik yapacağınız programlar içerisinde de iyi karakterler bence.
Yani ona göre bu paraları ödersiniz. Bence bu anlamda önemli, değerli. Bence takım oyuncularını kadroya kattık. Kadro yenilenmesinin bir anlamda önüne geçiyorsunuz ama biliyorsunuz bizde transfer dönemi herkes yeniden yani 5-6 oyuncu, 7 oyuncu, 8 oyuncu gelsin şeyi var, isteği var ama yani Galatasaray kadrosu şu anda yani uzun vadede de devam edebilecek bir kadro.
Yani gelen oyuncular çok çabuk takıma yani oyuncu olarak ve kişilik olarak da çok çabuk uyum sağladılar. Bence bu seneki en önemli şeylerden biri takımı sahiplenen, oyunu sahiplenen ve iyi profesyoneller oynasa da oynamasa da çalışan ve antrenmanda her şeyini veren profiller bu sene bizle beraber.
Zeliha Hanım. Mikrofon buyurun.
Dediğim gibi yani bu belki 3-4 sene 5 sene bu devamlılık genç oyuncuların kadroda olması, yani 3 senelik 4 senelik 5 senelik yapacağınız programlar içerisinde de bu kadro yenilenmesinin bir anlamda önüne geçiyorsunuz ama biliyorsunuz bizde transfer dönemi herkes yeniden yani 5-6 oyuncu, 7 oyuncu, 8 oyuncu gelsin şeyi var,
Zeliha Karaç Maçkolik. Öncelikle başarılar diliyorum. Hocam ben Batshuayi'nin durumunu sormak istiyorum. Fenerbahçe maçına çıkmayı çok istiyordu. Hatta maçtan sonra da yardımcı antrenörle uzun uzun konuştuğu görülmüştü. Daha fazla forma şansı bulabilecek mi? Teşekkür ederim.
Aslında çok fazla forma şansı buluyor ama
isteği var ama yani Galatasaray kadrosu şu anda yani uzun vadede de devam edebilecek bir kadro.
ben de konuştum dün. Fenerbahçe maçında ne kadar oynamak istediğini biliyordum ama oyun belli bir yerden sonra işte yorgunluklar, Oyuncu değişiklikleri, rakibin hücum hamleleri.
Zeliha Hanım. Zeliha Karaçi Maçkolik. Öncelikle başarılar diliyorum.
Yani tabii ki herkes aynı şeyi söylüyor belki.
Hocam ben Batshuayi'nin durumunu sormak istiyorum. Fenerbahçe maçına çıkmayı çok istiyordu.
Yani maçı 3-0'a getirdiğimiz yerde hakemin verdiği yanlış bir penaltı aslında bizim adımıza da birçok şeyi değiştirdi.
Hatta maçtan sonra da yardımcı antrenörle uzun uzun konuştuğu görülmüştü. Daha fazla forma şansı bulabilecek mi?
Yani hakemin maçı 3-1'e getirmesi, bizim oyuncu
Teşekkür ederim.
Aslında çok fazla forma şansı buluyor ama
değişikliğimizden saha içerisindeki dizilişimize kadar birçok şeyi değiştirdi. Biraz daha 3-1'i koruma üzerine hamleler yaptık.
ben de konuştum dün. Fenerbahçe maçında ne kadar oynamak istediğini biliyordum ama oyun ona da dün bunu aynı şekilde anlattım.
Burada da Batshuayi'yi kullanamadık. Belli bir yerden sonra işte yorgunluklar, oyuncu değişiklikleri, rakibin hücum hamleleri.
O yüzden size de söylüyorum. Ama Batshuayi bizim için yine önemli, yine oynayacak ve takıma önemli destek verecek.
Yani tabii ki herkes aynı şeyi söylüyor belki.
Yani bir önceki maç zaten 90 dakika sahadaydı.
Yani maçı 3-0'a getirdiğimiz yerde hakemin verdiği yanlış bir penaltı.
Daha önce hep oynadı. Belki yani aslında bizim adımıza da birçok şeyi değiştirdi.
Bundan önceki senelere göre süreleri çok yüksek olduğunu düşünüyorum ve o süreyi hep ona veriyoruz.
Yani hakemin maçı 3-1'e getirmesi.
Bizim oyuncu değişikliğimizden saha içerisindeki dizilişimize kadar birçok şeyi değiştirdi.
Birincisi oyuncu olarak önemli. İkincisi karakter olarak da bence takım içerisinde de çok çabuk uyum sağladı ve çok düzgün, doğru ve iyi bir profesyonel.
Biraz daha 3-1'i koruma üzerine hamleler yaptık. Burada da Batshuayi'yi kullanamadık.
Her zaman bizim için de önemli oyunculardan biri olacak.
Ona da dün bunu aynı şekilde anlattım. O yüzden size de söylüyorum.
Safa Kaan Bey.
Ama Batshuayi bizim için yine önemli, yine oynayacak ve takıma önemli destek verecek. Yani bir önceki maç zaten 90 dakika sahadaydı.
Tamam, alalım soruyu.
Daha önce hep oynadı. Belki yani bundan önceki senelere göre süreleri çok yüksek olduğunu düşünüyorum ve o süreyi hep ona veriyoruz. Birincisi oyuncu olarak önemli. İkincisi karakter olarak da bence takım içerisinde de çok çabuk uyum sağladı ve çok düzgün, doğru ve iyi bir profesyonel. Her zaman bizim için de önemli oyunculardan biri olacak.
Safa Kaan Bey.
Yani şöyle söylemek gerekiyor.
Tamam, alalım soruyu.
Bir kere yani oyuncularımız da biz de burada hazırlanırken sadece futbol tarafından hazırlandık. Yani taktiksel olarak ne yapacağız, oyun içerisinde ne yapacağız, planlarımız nedir? Onun dışında ne ben ne oyuncularımız kendi üzerimize ekstra bir baskı yüklemedik. Yani biz işte illa maçı kazanmamız lazım, şöyle olması lazım, böyle olması lazım diye bir baskılar da yüklemedik üzerimize. Dediğim gibi yani sadece kalitemize güvendik, oyun gücümüze güvendik.
Yani şöyle söylemek gerekiyor.
Ve tabii ki oynayacağımız oyuna güvendik ve böyle hazırlandık aslında.
Bir kere
Yani çok üzerimizde çok büyük bir baskı var mı derseniz çok aşırı büyük bir baskı yoktu ama iyi hazırlandık.
yani oyuncularımız da biz de burada hazırlanırken sadece futbol tarafından hazırlandık. Yani taktiksel olarak ne yapacağız, oyun içerisinde ne yapacağız, planlarımız nedir?
Tabii ki bu maçlara iyi hazırlanmak gerekiyor. Çünkü yani en önemli rakiplerinizden biri hem puan tablosunda hem de baktığınızda tarihi rekabette en önemli takım rakiplerinizden biri.
Onun dışında ne ben ne oyuncularımız kendi üzerimize ekstra bir baskı yüklemedik. Yani biz işte illa maçı kazanmamız lazım, şöyle olması lazım, böyle olması lazım diye bir baskılar da yüklemedik üzerimize.
Camianın üzerinde büyük şey var. Bu maçla ilgili baskısı var. Ama hem ben hem yönetim kurulumuz ne başkanımız, yani başkanımız buraya gelmedi hiç.
Dediğim gibi yani sadece kalitemize güvendik, oyun gücümüze güvendik ve tabii ki oynayacağımız oyuna güvendik ve böyle hazırlandık aslında.
Ne takımla konuştu ne başka bir şey yaptı. Son gün yöneticilerimiz geldi. Onun dışında yani oyuncularımıza da ekstra burada büyük yüklemedik.
Yani çok üzerimizde çok büyük bir baskı var mı derseniz bu da çok aşırı büyük bir baskı yoktu ama iyi hazırlandık.
Bence bu da yani saha içerisinde de bu özgüveni, rahatlığı ve üzerimize baskı olmak gerekiyor.
Tabii ki bu maçlara iyi hazırlanmamasını yani sadece oyun üzerinden gösterdiğimizde bu başarının da geldiğini bu maç için düşünüyorum.
Çünkü yani en önemli rakiplerinizden biri hem puan tablosunda hem de baktığınızda tarihi rekabette en önemli takım rakiplerinizden biri.
Mikrofon tekrar alalım oraya.
Camianın üzerinde büyük şeyi var. Bu maçla ilgili baskısı var.
Yunus'a da şunu sormak istiyorum. Başarılar öncelikle.
Ama hem ben hem yönetim kurulumuz ne başkanımız, yani başkanımız buraya gelmedi hiç.
Benim görüşüm Galatasaray'daki belki de en iyi
Ne takımla konuştu ne başka bir şey yaptı.
Fenerbahçe maçı ve
Son gün yöneticilerimiz geldi.
Galatasaray çok uzun
Onun dışında yani oyuncularımıza da ekstra burada bir yük yüklemedik. Bence bu da yani saha içerisinde de bu özgüveni, rahatlığı ve üzerimizde baskı olmamasını yani sadece oyun üzerinden gösterdiğimizde bu başarının da geldiğini bu maç için düşünüyorum.
Mikrofonu tekrar alalım oraya. Safa Bey'e.
Yunus'a da şunu sormak istiyorum. Başarılar öncelikle. Benim görüşüm Galatasaray'daki belki de en iyi performansıydı Fenerbahçe maçı ve Galatasaray'da çok uzun zamandır oynuyorsun ama belki mental olarak kendini en hazır hissettiğin dönemde gözüküyor. Bunun için ekstra bir farklı bir çalışma yaptın mı? Gerek mental gerek fiziksel anlamda. Çünkü en rahat Yunus'u görüyorum. Bir de çok kısa hoca söylediği için bir penaltı pozisyonu oldu. Ondan birkaç dakika sonra da aslında senin benzer bir pozisyon oldu sanırım Szymański ile olabilir. Orada bir temas hissettim. O pozisyonla ilgili bir yorumun var mı? Teşekkür ederim.
Penaltı pozisyonu vereyim. O pozisyonda o sıcak anda darbe geldi tabii, ayağım yerden kesiliyor. O an ben anlamadım çünkü pozisyonun sıcaklığıyla beraber. Ama izledikten sonra yani o verilen penaltının dışında benimki %100 penaltı bence. Ama o yani VAR'daki hakem tabii ki de onu uyarması gerekiyordu ama bence benim penaltım %100 daha net penaltıydı. Onun dışında da derbi maçları her oyuncu için çok özeldir zaten. Hele ki benim gibi Galatasaray'da yetişmiş, Galatasaray'da büyümüş bir oyuncu için daha da çok farklıdır. Özel olarak tabii hocamın dediği gibi taktiksel anlamda neler yapabiliriz? Çünkü bizim bir oyun planımız var. Biz bundan hiçbir zaman rakip kim olursa olsun vazgeçmiyoruz. Sahada her zaman aynı mentaliteyle devam ediyoruz. Ekstradan mental olarak biz her zaman oyuncular olarak her zaman bu maçın zaten ciddiyetinin farkındayız. Her zaman aramızda konuşuyoruz. YouTube kanalında da otobüste de görmüşsünüzdür zaten. Biz genelde her maç öyle gideriz. Bizim totemlerimiz yani o şekilde. Her zaman birbirimizi böyle motive ederiz. Böyle gideriz yani maçlara. <laughs>
Evet, Nevzat Bey buyurun.
Merhaba, yarın için başarılar diliyorum. Hocam, Avrupa Ligi'ni kazanma potansiyeli en yüksek takımlardan biri olarak Galatasaray gösteriliyor. Hatta 5. sırada. Favori gösterilmek size nasıl bir duyguya yol açıyor? Daha sonra da Yunus'a sormak istiyorum.
Bence favori olmak tabii ki bence önemli, değerli ve bu özgüveni yükselten bir şey. Bunu oynadığınız oyunla da birleştirdiğinizde işte taktiksel olarak da bu tür maçlar tabii daha farklı şeyler de çıkabiliyor. Yani Avrupa yeni bir takım sizi belki deplasmanda size daha farklı zorluklar çıkartmaya çalışacak bir takım karşınıza çıkacak. Yani 8 maçta da bu çıkacak. Her takım birbirine bir sürpriz hazırlayacak. O yüzden yani Ben özellikle kazanarak başlamanın önemini burada tekrar hatırlatacağım. Yani kazanarak başlamak bizim bundan sonraki o 36 takımlık sıralamadaki yerimizi belirlemek için de yani tabii ki birinci hedef ilk 8'e girmek. Ya bu ilk 8 içerisinde olmak için de çok fazla maç kazanmanız gerekiyor. O yüzden kazanmaya daha çok odaklanmamız gerekiyor. Kazanmaya yönelik bir oyun oynamamız gerekiyor. Zaten bunu hep oynuyoruz biliyorsunuz. Bunun yanında tabii ki maç içi şansı da bizim için önemli olacak. Yani maç içerisinde yaptığımız vuruşlar hepsi çok önemli olacak. Gol atmak, yani son maçlardaki ilk yarıki üstünlüğümüzü yani bu maçta da devam ettirmemiz gerekiyor. Maça başlangıcımız çok önemli olacak. O yüzden tabii ki stres, yük her zaman yani buradan en yukarılara gitmek. Ama bir yandan da bu hedefi koymamız gerekiyor. Çünkü böyle de bir kadromuz var. Yani sadece bizim değil, hem Fenerbahçe'nin hem Beşiktaş'ın hem Galatasaray'ın, yani 3 takımımızın da Avrupa Ligi'ndeki 3 takımımızın da çok yukarılara gitme potansiyeli olan kadroları var. Yani Türkiye'de bu yarış devam edecek ama bence güzel yerlerden biri biz bu 36 takımlık yarış içerisinde yani 3 Türk takımı da birbirimizi geçmek için yarışacağız. Bu da bence Türk futbolunun ve ülke puanı için de bu çok önemli, değerli olacak.
Nevzat Bey.
Yunus'a da şunu sormak istiyorum. Saha içinden bir gözle bize Osimhen'i anlatabilir mi? İyi de diyalogları var. Sosyal medyadan bunu görüyoruz. Nasıl bir figür? Dünyaca ünlü bir golcü geldi Galatasaray'a ama aynı zamanda çok mütevazı olduğunu görüyoruz. Bize Osimhen'i anlatabilir misin?
Yani Osimhen çok büyük bir oyuncu. Çok kaliteli bir oyuncu. Kişisel olarak da çok karakterli bir oyuncu. Yani Napoli'den geldi. Tabii ki de bazı insanlar havalı diye görebilir, değeri çok yüksek falan diye konuşabilir ama gerçekten sohbet ettiğinde, muhabbet ettiğinde gerçekten çok güzel bir karakter kendisi. Çok da iyi bir oyuncu. Şu an bize bence çok büyük katkı veriyor. Geçen maç Fenerbahçe maçında çok güzel işler yaptı. Daha çok oynadıkça, daha çok vakit geçirdikçe çok daha iyi olacağımıza inanıyorum. Dediğim gibi çok güzel bir insan kendisi. Çok da iyi bir oyuncu. Bize daha çok fayda sağlayacaktır kesinlikle.
Şöyle mikrofonu alabilsek.
KRT Futbol, Erdem Açıkgöz. Hocam öncelikle Muslera 3 maç cezalı oynayamayacak. Takıma nasıl etkisi olur? Öncelikle bunu soracağım sizlere. Sonrasında da Yunus'a bir sorum olacak.
Şöyle tabii Muslera bizim için yani sadece futbolcu olarak değil, yani takım kaptanı olduğu için tecrübesiyle çok önemli, çok değerli bir oyuncu. <clears throat> Ama Günay da oynadığı maçlarda ne kadar iyi bir kaleci olduğunu gösterdi ve Hiçbir zaman Muslera'yı aratmayacağını da hep gösterdi ve o da çok tecrübeli. Ayakları iyi olan bir kaleci. Bu çok bizim için önemli. Yani geriden oyun kurmada da Günay'ın ayakları hem sağ hem sol ayağını kullanması önemli. Onun yanında dediğim gibi hem tecrübesi var hem bu maçları oynamaya alışık bir oyuncu. Yani yaşı olarak da bu önemli bir şey bence bu tecrübe. Dediğim gibi bundan önceki maçlarda da süre aldı, oynadığı maçlar oldu. Bunların hepsinde de takıma önemli bir katkı verdi. O yüzden Günay'a da bu anlamda çok güveniyoruz.
Yunus'a da şunu soracağım. Derbi öncesinde duygusal olarak bir mektup tüm takıma dağıtıldı. Bu takımı nasıl etkiledi? Özellikle de kendi açısından değerlendirirse. Teşekkür ederim.
Yani soyunma odasına girdiğimizde herkes gördü. Direkt aldı okudu zaten herkes. Çok güzel, anlamlı bence hepimiz için. Tabii ki de bizi motive ediyor böyle şeyler. Çok güzel, anlamlı sözler. Tabii bizi motive etti.
Evet arkadaşlar. Ondan fazla soru var hala ama biliyorsunuz antrenmanımız da var. Oraya da yetişmemiz gerekiyor. Daha yayıncı kuruluş röportajı var. O yüzden son soru Burhan Can Bey.
Sayın Hocam, Yunus başarılar. Hocam YouTube katılda gördük, dışarıda sevinmedik, burada sevineceğiz dediniz. Dışarıda bir hani sevinmenize engel bir durum mu oldu, onu merak ediyorum. Öyle bir durum mu oldu? Bir de Ziyech'i sormak istiyorum hocam.
Yok. Bence çok güzel geçti derbi. Yani maç içi, maç sonu hepsi çok güzel geçti. Yani orada rakip tribünleri provoke etmenin de çok bir anlamlı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden hani burada derbilerde ne kadar sakin kalabilirsek hem maç öncesi hem maç öncesi bizim için çok bence ülke futbolu için önemli. Bence çok da güzel geçti. Yani maç içerisinde dediğim gibi hiçbir şey olmadı. Maç sonu herkes birbirine tokalaştı. Yani bir iki provokasyonun dışında zaten o provokasyon hep aynı kişiden oluyor. Yani onun dışında çok bir şey olmadı. Bence oyuncular birbirine sarıldı. Yani bence güzeldi yani. Ben de yani hemen şeye geçtim, içeri geçtim. Çünkü dediğim gibi yani bazen o sevinci uzattığınızda rakip takımın seyircisini de provoke etmiş oluyorsunuz. Onlara da bazen saygısızlık yapmış oluyorsunuz. Yani sevinme dozunu çok yükselttiğinizde. O yüzden takım olarak da kısa bir şekilde sevindik. İçeride yine sevincimizi devam ettirdik. Bence doğrusu da bu oldu bu maç.
Basın toplantımız sona ermiştir. Herkese iyi